<clears throat> Tamam. Şu an olmuş olması lazım ya. Bu yayını silek ya. O yayın bir tık meyve suyu oldu ya. Evet, şimdi oldu. Evet, şu an kedi oldu arkadaşlar. <clears throat> Şunu şöyle yapalım. Şunu şöyle yapalım. Biraz da şöyle yapalım. Şunu da şöyle yapalım. Şöyle yapalım. O da böyle olsun. Şunu şöyle yapalım. Chat'i de büyütelim. Hoş geldin Merve. Şunu da şöyle yapalım. Hoş geldin Sezer. Hoş geldin Özgür. Merhabalar. Tamam, okey, şu an oldu. Abi inşallah algoritma boku yemez ya. Yayını hızlıca açtık kapattık diye. Umarım bir şey olmaz. Chat, yeni gelenler hoş geldiniz. Bir like atarsanız sevinirim. Roblox girecek misin bundan sonra? Susi yorgun olmazsam girerim ya. Bir ekranlara çift tıklayıp like atarsanız sevinirim. Hoş geldiniz chat. 11 like'ımız var abi. Bir abanın chat ya bir like'a. 6 like'ımız var. Güzel. Tamam, güzel. Yeni gelenler hoş geldiniz. Bir ekranları çift tıklayıp like atarsanız sevinirim. Aa dur, kendi sesimi duyuyorum. Kendi sesimi duyuyorum. Tamam, şu an duymuyorum. Allah, dur dur dur. İlkten fail yedik ya. Bu sen Burak'a katil, ben de sana ne? Katil ne? Ne diyorsunuz oğlum? Katil matil falan ayıp oluyor. Şöyle chat'i biraz daha büyüteceğim. Tamam, daha iyi oldu chat. Chat bir ekranları çift tıklayıp like atarsanız sevinirim ya. 8 like'ımız var, bir 10 olsun. Bir şey diyeyim mi? Eğer keşfete girmezsek ağlarım. Çok büyük ağlarım. Umarım keşfete gireriz. Biraz bir yapacağım, girmezsek bugün yayın açmayacağım arkadaşlar. Bam. 3 kere arda arda ez.
Ya sus. Burak senin bu YouTube kazancın ne? YouTube kazancım az bir şey yok ya. Geçen ay 1000 lira mı ne geldi o kadar. Başka hiçbir şey yok. Az yani. Aman aman çok bir şeyimiz yok. Çok izlenirsem tabii bağış eskisi gibi olsa var ya öf zenginlik de. Hatırlıyor musunuz? Bir ara bağış atınca yayın uzuyordu. Ona başlayayım mı lan geri? Bağış atınca yayın uzasın mı? <laughs> Ama işte parayı geri aldıkları için onu yapmamız bir tık şüpheli ya. Onun acil kapanması lazım derken öldük ya. 14 saat modluk istemiyorum. Ulan o zaman ne oynamıştık be Brawl Stars'ı. Ama onu şeyde yapacağım. Yazın 100K kasarken yapacağım. 100K demeyeyim de artık 100K oluruz kesin de. 130K kasarken yaparız onu. Yaza kadar kaç karakter gelir acaba? Bu arada bir şey diyeyim mi? Sanırım YouTube algoritması aç kapa yaptığımız için bok yedi ya arkadaşlar. Sanırım bir tık öyle oldu, bir şey diyeyim mi? Neyse umarım düzelir de. Lega'yı miyavlatıp yayını 5 dakika uzatmıştım. Hayır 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 hayır. Susi dua et adam gelsin. Hoş geldin Nora. Cyrux, Burak TT yapay zeka videosu atsan fena kazanırsın. TT'de yapay zeka videosu mu? Nasıl yani? TT'de mi yapayım bunları? TikTok'ta mı yapayım? Bombardino, Cusini bunları TikTok'ta mı yapayım diyor. Denenir bu arada ya. Bir ara denenir de ama ya arkadaşlar bakın o yaptığım şey iyi olmaya başladı ama tek sıkıntı şey Türkler geliyor. Oğlum Türkler beni bulup bulup duruyor lan. Oğlum bir gidin lan Türkler, istemiyorum sizi. Yabancı globale açılsak çok izleneceğiz eminim de globale açılamıyorum bir türlü. Sürekli Türkler geliyor. Bakayım bu ne zaman bitecek döngü. Bu arada chat yeni gelenler hoş geldiniz. Ekranları çift tıklarsanız sevinirim. Bu arada bir anda pizza gitti gelmedi. Of ya. Oğlum biz keşfete girmedik şu an, bir şey değil mi? 9 izleniyoruz. Acaba yayını aç kapa mı yapsam lan? 9 izleniyoruz ha. Son kez bir aç kapa mı yapsam yayını? Of ya. Vallahi var ya. Yapmayacaktım böyle ya. O kedi... Of vallahi chat aşırı moralim bozuldu şu an. Kaç haftadan beri moralim bozuk zaten.
Bu arada 9 like'ımız var chat. Like'ı bir arttırak ya. Diyeceğim de nasıl artacak daha. Neyse bir bakalım, belki açılır. Bir 10 dakika oynayacağım. 10-20 dakika açılmazsa tekrar yayın aç kapa yapacağım. Ondan sonra yine oynayacağım. Bir daha olursa aynısı, yapacak bir şey yok. Bugün yayın açmayacağım arkadaşlar. Yani bakalım. Aç kapa yapmam. İşte bu yüzden her en ufak şey etkilediği için YouTube Shorts'u sevmiyorum ya. Yapay yatay canlı yayında öyle değil ama bunda böyle. O yüzden sevmiyorum bunu. Neyse yapacak bir şey yok ya. Niye zıplayıp duruyorsun? Seviyorum zıplamayı ya. Daha iyi geliyor bana zıplamak. Sezer. Zıplayınca daha iyi oluyor. Yani daha hızlı geçiyor, daha güzel geçiliyor. Kanalını ver. Valla sus sen yap kanalı ya Merve. Vereyim sana kanalı. Allah sen yap. Ben bıktım bu işten ya. Brawl Stars'ta ranked kasamadım bu yüzden ya. Of chat, biz neyiz chat? Chat. Allah olmadı ya. Chat ben sanırım yayını aç kapı yapacağım ya. Bu son, bundan sonra yayını aç kapı yapacağım, haberiniz olsun. <sighs> Bir daha aynısı olursa yapacak bir şey yok artık yani. Bak gizli hesabının ismini ver. Vermeyeceğim Lili. Zaten Türk gelip gelip duruyor Lili. Ben Türk istemiyorum. Yayını aç kapı yapacağım chat. Tekrar gelin tamam mı? Yayını aç kapı yap. Ya şey yüzünden ruh ya. Yanlışlıkla gittim. Yayını aç kapı yaptım. Kediyi gösteremedim. Al, keşfet kapandı durduk yere. Allah belasını. Yarın düzelir de bir bok oldu şu an yani. Yapacak bir şey yok. Bir daha aç kapı yapacağım yani. Hatta bir 10 dakika beklerim belki. 10 dakika beklemek daha iyi olabilir ya. Eyvah, onu da yapamadık. Chat ben bir yayını aç kapı yapayım tamam mı? Bak şu Roblox yine izleniyor. E o izlenir ya. <laughs> Chat ben aç kapı yapacağım, yayına gelirsiniz tamam mı? Bir 5 dakika bekleyeceğim. Aç kapı yapacağım. Bir 5 dakika bekleyeceğim. Ondan sonra gelirsiniz. Hadi bay bay.